Baba kimse gelmedi mi daha? Yayına.
B M W geldi. B M W hoş geldin B M W.
B M W Roblox oynuyorsan ağır... Bak şu oyuna gel. Airplane Simulator ve Frontier Air'e gel. Ve bizde ekliysen.
B M W ilk, B M W yine ilki kaptı. Korkuluk kaptırdım bugün yine ikinciliği, birinciliği. Abi telefon G G diyor korkuluk. Melon N P C gelmiş. Hoş geldin kanka. Aleykümselam. B M W ne?
Arkadaşlar şu uçakın büyüklüğüne bak. on dört kişilik.
Neydi oyunun adı?
Ağır. Bak şu ağır.
Airplane Simulator'a gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Şu, şöyle bir uçak göreceksiniz. Şuna gelin. Şuralarda bir yerlerde de olacaksınız. Buraya buna gelin. Bak bak şu düzgün süremiyor. Aha patlattı. Patladı. Fena patlattı.
Abi hesabı arkadaşım çalmış.
Ha YouTuber Toprak koş.
Yarın ona biraz fiziksel terapi uygulayıp geriye alacağım hesabı.
Koş. Koş YouTuber Toprak koş. Koş. Koş koş gel. Baba YouTuber Toprak geldi.
Nasıl çalmış lan hesabını?
YouTuber Toprak buraya gel. Ya bizim uçağa gel.
Roblox
YouTuber Toprak bak burada. Bizim uçağa bin. Bizim uçağa. Bizim uçağa bin.
girdiğin yer nere? Airplane Simulator. Abi görev yapsın diye verdim çalmış diyor.
Kanka bakın. Geldiğiniz... Baba bir şey söyleyeceğim. Geldiğiniz an şey yapmayın ha. Bu böyle bir uçak göreceksiniz. Bu uçağa binin. Benimki
Abi Roblox mu diyor Ayka, evet kanka.
on, on beş kişilik uçak baba ya. on dört kişi sığabiliyor buraya.
doksan yedi kişiyiz arkadaşlar. Yapıştırın abonelikleri, like'ları.
Baba arka koltuklara otursunlar burada. Bak böyle oturacaklar, dışarıyı izleyebilirler. Bak. Bak baba.
Hı.
Bak ben de buraya çıktım. Bu benim uçağım. Kimseye vermem. Hepinizi bekliyorum şu an. Şu kırmızı ışıkla bağ yeşil ışık ne biliyor musun?
Hadi canlar, hadi dostlar, yapıştırın abonelikleri, like'ları. Bay Yücel Games abi sevitler misin please demiş. Abi Roblox'ta iyi, beni arkadaş ekler misin Kerim Yolsuz? Sen bize ekle kanka. Yücel dört yüz yirmi iki Y büyük harfle. Abi hesap bir de değerli iki tane yüz doksan dokuzluk bir tane üç yüz ellilik R araç mı ne var diyor. Oha. Bahar Paksoy senin hesabına girdim join alabil-, olabiliyoruz değil mi diyor Bahar. Oyuncu ben abi çok iyiydi G T A Online diyor. Teşekkürler ekstra. Oyuncu men aynen çok süperdi. İlk beğeni benden diyor Ayka. Ayka teşekkürler kanka. Yapıştırın abonelikleri, like'lar arkadaşlar. Ekstra app gelsin yayınlara diyor oyuncu men. Aynen kanka. Forza yarın onu da alın diyor Forza'ya. Tamam kanka. Yarın Forza oynayacağız.
Aman baba ben uçuyorum. Sayın seyirci... Ay. Sayın neydi?
Abi hemen hesabı açıp geliyorum diyor Moreno.
Baba ne diyorduk ya? Baba ne diyorduk? Sayın neydi?
Sayın yolcularımız.
Sayın yolcularımız yola çıkıyoruz. Şu an baba bak. İzle.
Sen neredesin? Çınar'ın arkasında mı diyor. Aynen kanka. X T R abi G T A mı oynadınız Ekstra'yla? Aynen kanka. Güzeldi.
Baba iki yüzde gidiyoruz ya. Uçak iki yüzde gidiyor şu an.
Emir iki bin on bir Project Flight Simulator mu diyor. Emir iki bin on bir Planet, Planet Simulator.
Airplane.
Airplane, Airplane Simulator. O nasıl oynadı sizde diyor X'lerim. Vallahi oynadı işte. Game Pass almış. Abi hiç kimse beğeni atmıyor diyor. Abi Yıldırım gelmedi la diyor Trollsal. Yine mi gelmedi kanka ya?
Emir sağ ol abi demiş.
Sayın yolcularımız, inişe geçiyoruz.
Terim telefonda mı diyor. Hayır kanka.
Baba, sayın yolcularımıza kısa bir mola.
Rahmetli Yusuf aleykümselam.
Baba, sayın yolcularımıza kısa bir mola.
Hoş geldin kanka.
Ulan. Sayın yolcularımız, bugün mola yok. <laughs> Yolculuğa devam. Şehre gidiyoruz. İneceğim derken inemedim ya.
Aleykümselam, hoş geldin Yusuf.
Yakında yeni uçaklar alacağım baba. Turkish Airlines alacağım. Şu an Rusya'nın şeyi. Rusya'nın. Yok, Fransa'nınmış. Ben Turkish alacağım. Türkiye alacağım.
Abi istek attım, isim Black diyor.
Biz atamıyoruz kanka.
İstek atmış. C G C gelmiş abi demiş. Otoklavye bu diyor. Belonin P C. Abi adım Yusuf değil. Rahmetli abinin adı Yusuf. Benim adım Alaaddin.
Ha baba, düzeli Roblox'a gelmek istiyor.
Alaaddin Allah rahmet eylesin Yusuf. Abin miydi kanka? Benle oynar mısınız? Ben de oyun, oynuyorum bunu diyor. Oynarız kanka. Yanlış yazdım abi. Normali N P C kılıklı diyor. Seni eklememiş miyiz kanka ya? Abi canlıda en sevdiğin adam kim? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ayka, Kerim Yolsuz, Melon N P C, Alaaddin. Hepiniz B M W isterim. Ayka, rahmetli Yusuf, Emir, Ayka, Emir. Hepiniz hoş geldiniz. Oyuncu Men. Oyun delisi gelmiş abo demiş. Oyun delisi hoş geldin. İstek atın abi diyor. Sen atacaksın kanka isteği. Yücel dört yüz yirmi iki. Y büyük harfle. Ranacan al beni ekler misin diyor Rana. Ekleriz kanka. Evet profildeki zaten o diyor. Trollsal. Beyler sakin.
Baba suya düştük.
Oyun delisi abi Ekstra'yı nereden tanıyorsun? Ekstra bizim moderatör. Adamın kralı.
Arkadaşlar şu oyuna geleceksiniz, oynayacaksınız. Şuna gireceksiniz arkadaşlar. Ben uçak kuracağım, onun arkalarına oturacaksınız.
Abi askeri uçak gemisine indiriyordunuz.
Baba, baba ben bir tane uçak, baba bir şey söyleyeceğim.
Şükürler olsun. Gram ateş etmedi.
Ben bir tane uçak kuracağım, onun arkasına on dört kişi sığabiliyor. Onlara oturacaksınız.
Oyun delisi uyudu mu? Kim uyudu mu kanka? Abi isim ne diyor? Yücel dört yüz yirmi iki arkadaşlar. Y büyük harfle. Yücel dört yüz yirmi iki.
Arkadaşlar yakında şunu alacağım.
Ekstra uyudu galiba, gelmiyor. Airplane Simulator demiş Trollsal.
Aa baba, Turkish Airlines. Ağır.
Gelir bence diyor oyun delisi. Abi o çalınan hesap diyor. O hiç olmadı kanka. Trollsal girin.
Arkadaşlar şu uçağa gelin işte. Şu uçak bak.
Abi kim oynuyor diyor. Futbol Edit hoş geldin. Çınar oynuyor kanka.
Baba bak şu arkalara oturacaklar. Şöyle zıplayacaklar. Bakın ben oturdum mesela. Şöyle dışarı izleyeceksiniz. Ben de yola çıkacağım.
Abi istek attım diyor. Tamam kanka.
Şu an temizliğini yapıyorum.
Neyse abi ben çıkıyorum. Allah'a emanet ol. Abone oldum. Diğer yayında gelirim demiş Alaaddin. Tamam kanka teşekkür ederiz. Hoş geldin. Görüşürüz. İsmim Pros J P D. Abi gece sekiz oldu yatsın diyor. Futbol Edit.
Gece saat kaç?
Abi öğlen G T yayın atsana beraber girek diyor Leopard Edit. Tamam kanka. Abi yayındaki herkes ölecek. Fakat izleyicilerinden birisini alabilirsin. Kimi alırdın? Fakat sadece bir kişi diyor. Vallahi kimi alayım kanka ya? Adamsınız hepiniz. Yayındaki herkes ölmesin canım. Ne ölüyor? Abi istek atım arkadaşlar. Beğeni atan üç beğeni var. Abi yazsın diyor Futbol Edit. Abi benim uçak daha büyük abi. Kimi alırdın diyor oyun delisi. Seni alırdım kanka. Kerim Yolsuz abi demiş.
Oha baba uçağa bak be. Bizimki çok küçük, bunların uçağı.
Ekstra'yı al demiş Trollsal.
Baba şu uçağa bak.
Şarjım dört hala izliyorum abi diyor.
Adam çıkamadı ya.
Leopard teşekkürler kanka.
Yandın abim sen.
Abi tekrar geldim demiş. Yağız Kuzey hoş geldin Yağız. Abi yalan söylüyorsun diyor oyun delisi. Abi lütfen isteğimi kabul edin. Abi en eski hesaplardan birinde tüm jerler vardı diyor.
Buna bin, buna, buna, buna. Baba sayın yolcularımız uçuşa geçiyoruz. Ya Allah bismillah. O, hayır hayır. Baba uçağın sürüşü.
Ekstra'yı benim yerime alsan daha iyi. Ekstra en azından sempatik bir çocuk diyor. Tabii canım Ekstra. Abi Necip Uysal gizlice izliyor seni diyor. Necip'i niye alıyoruz kanka? Abi istek attım lütfen kabul edin. Abi çıkıp geliyorum diyor Ay Ayka.
Baba kaza olacak.
Aha baba o sırada benim...
<clears throat> Abi Real Madrid U C L'yi aldı diyor. Ama Arda'yı oynatmadı galiba kanka ya. Abi ekstra adam hiç küfür etmedi diyor. Ekstra adamdır. Zehra gelmiş abi demiş. Zehra hoş geldin. Çınar'la anlaşıyorlar diyor oyun delisi. Aynen iyi anlaştılar Çınar'la ekstra. Ayka geldim diyor. Emoli abi bilgisayarın markası ne diyor? Bilgisayar değil kanka, Xbox konsol. Abi benim kupon tuttu diyor Trollsal. Kaç para aldın kanka? Futbol Edit. Abi iki bin yirmi üç yılında bir Hatay sporlu oyuncu ben almak istiyorum. Volkan Demirel tabii ki. Oyuncu Kasımpaşa. Abi yarın ekstraya kışkırtma yap G T A'da diyor oyun delisi. Nasıl bir kışkırtma kanka? <clears throat>
Baba uçağın motoru yanıyor. Yanıyor gerçekten bu arada. Şu an oyunda öyle gözüküyor.
Onu vurun ya da arabayla çarpın, kışkırtın. Çok izlenir diyor.
Zaten o bana çarptı. O beni kışkırttı.
Abi yarın söz girer miyiz diyor Leopard Edit. Gireriz kanka.
Arkadaşlar motor yanıyor ama...
Ben bilgisayar almalıyım. Dolar tabii ki efendim diyor.
Baba motor yanıyor. Bir de çok yüksek değil. Ne yapacağız? Tabii ki de inişe geçeceğiz.
Ha.
Ama motor yanıyor baba, nasıl ineyim? Ne?
Hı.
on bin mi? yüz bin kadar mı?
Ekstraya nasıl çarptı ama ha demiş. Abi ek,
Ekstra bana çarptı kanka.
abi edit yapmıştım silinmiş. Yarın bir daha yaparım diyorlar. Yap da izleyek. Ekstra yayında Çınar'a çarptı çok komikti diyor oyun delisi. Ay abi en sevdiğin oyun ne? P U B G kanka. Abi istek attım. Neden kabul etmedin? İsteğe bakacağız kanka dur. Oyun delisi bir de çocuk özür dile diye orada duygulandım diyor. Oyun delisi. Adamsın oyun delisi. Seviliyorsun. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bay Yücel Games ailesindeyiz. Roblox'tayız. Yapıştırın abonelikleri, like'ları. Trollsal iki yüz elli girdim abi. Real iki nokta sıfır oran verdi. Bir de yanlışlıkla basketbol kuponu oynadım. iki altmış beş. Bir de yüzde yirmi üç gibi bonus verdi. altı oranla bin beş yüz küsür verdi. Güzel para da aynen.
Abi ben bir şeyler yiyip geliyorum. Şarjım da dolar. En beş dakikaya gelirim abi diyor. Tamam kanka. Abi Çınar yarın ekstrayı kışkırtsın diyor oyun delisi. Tamam kanka, kışkırtacağız ekstrayı.
Baba inişe geçiyoruz.
Selamünaleyküm abi demiş Yusuf. Aleykümselam Yusuf, hoş geldin. Abi ne yapalım yarın ekstraya G T A'da. Ekstrayı vuralım kaçalım.
Yok baba benim silahım milahım yok.
Niye yok ya?
Param yok. Küçük bir mola.
Vallahi temiz para abi, bakkal veresiyelerimi kapatırım diyor. Oo süper. Real maçı varken diyor. Kesin burada hoş geldin. Kerem Baba hoş geldin.
Oh be.
Real maçı varken Çiğdem Demir. Selam arkadaşlar. Çiğdem hoş geldin. Oyun doyuru vermiyor. Ben vereyim bari diyor Melon N P C. Bence silahıyla vurun ya da arabaya çarpın diyor oyun delisi. Abi benim uçağım daha büyük abi diyor.
Kanka gördüm senin uçağı. Beni patlatıyordun az kalsın. Üstünden geçtim.
Abi Brawl Stars oynuyor mu? Kaç kupasın demiş Ayka.
beş yüz seksen.
Az bir söz verin kışkırtın tamam. O benim uçağım değil diyor. Bendeki kargo uçağı demiş.
Kanka bu bedavaydı girdiğimde. Sizde de bedava bu.
Dilulu taksi, dilulu taksi, dilulu taksi diyor Melon N P C.
Ha baba bu da uçakta geçen bir alarm.
Ekstra yatmadan bir uğrayayım demiş. Ekstra hoş geldin he kanka.
Ekstra sana yarın kışkırtma yapmak istiyorlar.
He kanka neden adam taşımıyorsun?
Adam taşıyamıyorum ki kanka, kimse gelmiyor yanıma.
Dilulu taksi, dilulu uçak uyarısı.
Uçak uyarısı baba bu.
Çiğdem Demir abi demiş. Çiğdem söyle kanka.
Bunun bir uçak uyarısı. Tüm uçak...
Kaçta kapatacaksın yayın abi? Meyveli kokteyl alacağım.
Lan!
Ekstra yap canın sağ olsun demiş. Abi sipariş veriyorlar, N P C taşıyor, para kazanıyor. Abi yarın gelirim, Allah'a emanet ol demiş. Roya Paradis görüşürüz. Arkadaşlar beğenileri yapıştırın bakalım hadi.
Arkadaşlar pilotluk yerine geldik.
Kanka geliyorum sizin oraya.
Ha, Ergün yeni bir video paylaştı.
Arazi arazi kolu yukarı çek.
En yayındayım deme.
Engine free. Engine free.
Trollsal total kaçta kapanır yayın? Kanka bir on dakikaya kapatacağız. Uykum var. Bilal Kaya abi uçağı suya at abone olup on beş K like demiş Bilal Kaya. Hadi bakalım. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Ekstra Enes YouTube abi demiş. Enes YouTube hoş geldin. İyi geceler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yapıştırın like'ları, abonelikleri.
Baba güzel inişti.
Yarın bir de yayın yapalım abi diyor. Bakalım kanka. Forza. Forza da yapalım. Forza indim ekstra. Bilal Kaya teşekkürler kanka. Hoş geldin Bay Yücel Games ailesine. Arkadaşlar like yapıştırın demiş Ayka. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. O zaman Allah'a emanet olun millet demiş Trollsal. Yarın görüşürüz kral.
Baba hadi kapatalım benim de.
Seviliyorsun. Yarın sabaha kadar iter diyor, iner diyor. Başım da ağrıyor biraz.
Baba kimse gelmemiş ki oyuna.
İki kişi geldiydi, onları bir kabul et.
Baba. Üç kişi olmuş.
Kılıklı kabul et. Humblet.
Ha?
Humblet.
Aa iki tane bundan var. Tanıyor olabileceğim kişiler. Aa bunu kabul edeyim mi?
Abi isteğimi kabul et, edin.
Ha, bunu kabul edeyim.
Abi geliyor mu oyuna diyor. Hadi gel de oynayalım. Bir oyun oyna da çıkalım sonra. Arkadaş geliyormuş.
Uçak oyunu bak. O, bak. Buna gir. Şimdi sen benim arkam yanıma oturacaksın. Birlikte uçacağız.
Abi gir Airplane'e girin diyor. Tamam.
Girdim girdim. Arkadaşlar ben uçak oluşturacağım. Siz ona gelin. Arkada yer var, oraya gireceksiniz.
Benim uçağım daha büyük diyor.
Arkadaşlar siz uçakları uçuruyorsunuz tabii. Ha benim uçağa gelin ya.
Hadi canlar, hadi dostlar. Yapıştırın abonelikleri, like'ları. Seviliyorsunuz. Gir abi Airplane'e girin.
Ha kanka buna gir buna.
Abi yarın Forza'da Jettir Baba yapacağız. Hadi bakalım ekstra yarın.
Ha. Bana bir, bir yolcumuz var. Girdin mi kanka? Hah girdi. Hah. Aa, girdi şimdi basıyoruz.
Abi yarın seninle gazlayalım diyor Ekstra. Tamam kanka. Var mı sende araba Ekstra?
Ekstra da var. Yeni başladığı için garajındaki arabayı teslim etti.
Ekstra sen de Forza önceden girdin miydi hiç?
Baya Forza'da Ekstra ile birleşebiliriz aslında biz.
Tamam indiriyormuş. Abi bunu benim uçak yanda demiş.
Tabii yanar kanka. Çok üste çıkmayalım o zaman.
Yanda diyor, yan tarafta.
Ha, yan tarafta mı? Yok.
Ek, ilk defa mı indiriyorsun Ekstra?
Yok kanka yok. Ben senin uç. Ha baba yanımdaydı. Kocaman bir şey gördüm. Kanka biz daha uçtuk uçtuk. Seni bekliyoruz biz de.
Hadi bakalım yeni bir Ford Focus hayırlı olsun sana.
Kime?
İlk araba Ford Focus vermiyor.
Aynı Ford Focus vermiyor baba. Uçakta seçiyorsun, ondan sonra seçtikten sonra Ford Focus geliyor garajına. Arabanı seçtikten sonra oradaki araçlar garajına yine de geliyor yarış yaptıktan sonra. İlk arabası ya Toyota Supra olacak, ya Corvette olacak, ya da Ford Bronco olacak.
Ay abi P U B G'ye Çınar'la mı oynuyorsun diyor. Hayır, tek başıma oynuyorum.
Baba kapatalım mı yayını? Adam uçtu. Aa adam gitmiş. Kapatıyor mu?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yarın sınav olan arkadaşlara başarılar dilerim. Yarın bol bol canlı yayın olacak. Of ya Yücel abim. B M W kullanırken ben Tofaş süreceğim diyor. Kanka hepinizi seviyorum canlar. Allah'a emanet olun. Bay Yücel Games ailesinden ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Hadi canlar. İyi geceler. Yarın görüşürüz.
Yolculuk burada bitmiştir. Hadi bay bay.